Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim, yeşil rengim var yedi yüz yirmi dokuz, açık eflatunum var iki yüz sekiz, kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir, siyahım var. Model mendilim siyah düz. Ben zürafamı yapmıştım. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben modelime başlıyorum. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. Bir geriye dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Bir önündeki zürafaya iniyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Bir geriye dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Ara modelim böyle oluyor. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpıra batıyorum. Tekrar bir aşağıya iniyorum. Tekrar bir önündekine.
Tekrar iki, dört, beş, beş tane ara modeli yapacağım. dokuz tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Onuncu da tekrar geri geliyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben tamamlayıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Yeşilini yapıyorum. Yeşili için dördüncü zürafama ipimi bağlıyorum. iki, dört. Birini bırakıyorum, bir ileridekine bağlıyorum. Geriye dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum.
Pırpıra batıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya. Tekrar aşağıya iniyorum. Arkasına dönüyorum. Bir aşağıya iniyorum. Şöyle. Tekrar pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya. Tekrar aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar. Yeşilim böyle oluyor. Ben yeşilimi tamamladım. Gülüme başlıyorum. Gülü için eflatun ipimi bağlıyorum. Ortaya sinek kanadı yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum.
Tekrar aynı yere sinek kanadı yapıyorum. İpimi kesiyorum. Baştaki sinek kanadına bağlıyorum. Bir önündekine şu kadar. Geri geliyorum. Pırpır yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Şöyle baştaki süra pırpırımın tepesine batıyorum. Bir önündekine batıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Pırpır yapıyorum. Bir önündeki zürafaya geçiyorum. Şu kadar. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpıra batıyorum. Bir önündeki zürafaya geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar bir önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Bir önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır.
Bir önündekine geçiyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir önündekine, bir aşağıdaki pırpıra iniyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben öbürünü yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası, şöyle önü. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.